Herkese merhaba, ben Tango Alfa iki Bravo Papa Whiskey Yiğit Özçelik kanala hoş geldiniz. Bugün bir ikinci el telsiz aldık ve ikinci el telsiz alırken almamız gereken önlemleri, dikkat etmemiz gereken noktalardan bahsedeceğim. Öyleyse şimdi kutumuzu açalım. Öncelikle uzak şehirlerden alıyorsanız cihazı e, kargolamasına özen gösterilmesini özellikle isteyin. Gördüğünüz gibi uzak bir bölgeden geldiği fakat e, sağlam bantlandığı için e, çok fazla ezilmemiş. Evet, içerisi de görmüş olduğunuz gibi çok ayrıntılı bir şekilde paketlenmiş. Bu şekilde. Buraları da hızlı bir şekilde açayım. Yani böyle özenli paketlemeler görmek e, beni açıkçası mutlu etti. Bu arada şu dakika itibariyle cihazı tahmin etmeye başlayın derim. Şöyle bir adet orijinal adaptörü çıktı. Burada bir adet anten. Markasını görebilmişsinizdir umarım. Yani tahmin etme açısından size kolaylık sağlıyordur. Yani en azından ben gördüğüm zaman bazı yerlerden yakalayabiliyorum neyin hangi modele ait olduğunu. Evet. Şu şekilde şunları da açayım. Gerçekten çok özenli paketlenmiş. Yani böyle bir paketlemede cihazın gerçekten kargo esnasında bir sıkıntı çıkması neredeyse imkansız. Yani cihazda bir sıkıntı varsa gerçekten cihazda sıkıntı vardır. Kargoda sıkıntı değildir. Şu şekilde bir şarj tablosu var. Bu şarj tablosunu gören bilen vardır. Son olarak da farklı bir kutumuz var. Burada. Bunu da bu şekilde açıyorum. Çok düzgün kestiğim söylenemez. Ama evet. Finale geldik. Acaba hangi cihaz? Tahmin edebildiniz mi? Şu şekilde önce arkasını göstereceğim. Evet. Vertex V X sekiz yüz yirmi dokuz. Antenimizi de takalım hemen. Şu şekilde. Cihaz bu şekilde. İlk önce tabii ki kontrol için açma kapama potu açıyoruz. Değiştirme potlarına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Ses çıkıyor zaten buradan.
Gördüğünüz gibi. Sağdaki butona basıyorum, tepki alıyorum. Üstündekine basıyorum, tepki alıyorum. Mandala bastığımda gördüğünüz gibi kırmızı ışık yakıyor, herhangi bir sıkıntı yok. Üstteki butona bastığımda muhtemelen programlanmadığı için bir tepki alamıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki tuşlara da bastığımda bir sıkıntı görünmüyor. Evet, video kesildi burada. Neden acaba? Çünkü telsizde bir sorun vardı. Ee, telsizin kanal potu on beş on altıncı kanallara geçmiyordu. Dolayısıyla ben geri gönderdim telsizi. Ee, şimdi tekrar bana tamiri yapılıp geri gönderildi. Şimdi gelin kutumuzu açalım. Birkaç bant açıklığı buldum burada. Niye hepsini geri gönderdin derseniz, tamir edilememe ihtimaline karşı iki kere kargo parası ödemeye gerek olmasın. Ben direkt bir sıkıntı çıktığında paramı geri alabilmek istedim. Yani işte süreç uzamaması adına bir sorun varsa hemen hızlı bir alma gönderme testi yapalım. Cihaz test, cihaz test, burası Tango Alfa iki Bravo Papa Whiskey. Cihaz test, cihaz test, burası Tango Alfa iki Bravo Papa Whiskey. Görmüş olduğunuz gibi alma ve göndermede bir sıkıntısı yok. Cihazımız burada. Kanal potu eskiden şu on üçten sonra ileri gitmeyip böyle takılıyordu. on beş on altıyı zaten görmek mümkün değildi. Şimdi burayı tamir edilmiş. Görmüş olduğunuz gibi on altıya kadar geliyor. Burada en önemli şeylerden biri ise e, tabii ki ben şu anda bu telsizi aldığım kişiye nazaran söylemiyorum kesinlikle. Aldığım kişi gayet güvenilir birisiydi. Güvenilir kişilerden almaya dikkat edin. Bu tarz olaylarda telsizin seri numarasına da dikkat edin. Ben fotoğrafını çekmiştim telsizi göndermeden önce. Şimdi onun kontrolünü gerçekleştireceğim. Şu anda bakıyorum seri numarasına. Evet, seri numarası aynı. Tabii ki benim yaptığım şu anda çok e, üst noktada e, farklı bir değerlendirme biçimi oldu. İkinci el telsiz alırken aldığımız kişiye dikkat ediyoruz. Aldığımız kişinin referanslarına dikkat ediyoruz. Yani aldığımız kişiyi sorma imkanınız varsa daha önce başka birisi bu kişiden ürün almış mı? Çünkü Facebook gruplarında görüyoruz. İnsanlar farklı farklı cihazları, farklı donanımdaki e, herhangi bir şeyi satın alıyorlar ve daha sonra dolandırıldım şeklinde paylaşımlar yapıyorlar. Her ne olursa olsun, çok ucuz bir şey de olsa aldığımız kişiye dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz da atasözlerinden gidersek ucuz etin yahnisi yenmez mantığından çıkıyor bu.
Fazla ucuz bir şey gördüyseniz onun ardında illaki bir şey vardır. Yani olmazsa bile iyimser açıdan bakarsak olmaya da bilir ama her zaman dikkatli olmakta fayda var. İyice araştırılması gerek. Araştırıldıktan sonra satın alma işlemi yapılması gerek. Bu arada çok önemli bir şey daha dikkat çekmek istiyorum. Kesinlikle nakit alışveriş yapmayın. Banka hesabını havale şeklinde yapın ve açıklama kısmına aldığınız mal her neyse. Mesela bu şu anda benim aldığım şey Vertex V X sekiz yüz yirmi dokuz telsiz. Ben de havale açıklamasına Vertex V X sekiz yüz yirmi dokuz el telsizi ücreti şeklinde yazdım. Siz de bu şekilde yazarak herhangi bir sıkıntı oluşma durumunda karşı tarafa açacağınız davada kanıt niteliğinde bir dekonta sahip olursunuz. Herhangi bir açıklama yazmadan gönderdiğiniz ücreti bu davaya bağlama şansınız yoktur. Bu hususlara dikkat edelim. Tavsiyeniz varsa aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Aşağıda tartışabiliriz. Hep beraber sohbet edebiliriz. Ben Tango Alfa iki Bravo Papa Whiskey. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. yetmiş üç.